Bugün Elsa yapmaya başlıyoruz.
Bugün Elsa boyası yapacağız. Burada 6 tane rengimiz var. Ahsen, burada da Elsa var. Harika Elsa. Bakalım bunu ne güzel boyayacağız. Arkadaşlar sizlerle Ahsen açacak ve boyama işlemine başlayacak ama bir şey unuttuk. Ahsen, sulu boyamız var, suyumuz var. Suyumuz nerede?
Oh no!
Su? Su yok işte. Şimdi kardan adamın adı neydi aşkım? Frozen mıydı neydi?
Bilmiyorum.
Bunun adı neydi? Peki bunun adı neydi? Ha sen ama renksiz oldukları için bilemedin mi? Yoksa renksiz oldukları için bilememiş. İşte neymiş o?
Bildim. Elsa, Anna. Bunun adını bilmiyorum.
Bu Anna. Ben de bilmiyorum ama şöyle güzelce boyayalım. Bir su lazım bize. Suyumuz da gelsin. Şöyle şöyle. Al bakalım, al hemen boya, nasıl boyayacaksın? Güzel boya ama güzel boya. Hı?
Böyle yapıyorum.
Tamam, öyle yapıyorsun.
Nasıl?
Bence çok güzel oluyor. Devam etmelisin. Al bakalım suyundan da. Hoppa.
Suyundan silebiliyor mu?
Suyundan sürsen nasıl olur?
Bakayım.
Bak dene.
Aa, ne oldu bak?
Bunun adını öğrendim.
Ne? Ne?
Olaf. Onun adı Olaf'tı arkadaşlar.
Boyayayım seni.
Unutmuşuz. Hayır hayır, beni boyama boyama.
Ben seni anla yaptım.
Anne yapma. Hayır ya. Oraları boya. Beni boyama. Ben boyamak istemem. Ben zaten boyalıyım. Rengim var benim. Bak rengim böyle. Boyu boyu boyu. Mora boyuyoruz arkadaşlar onu. Bilmiyorum hangi renk onun normal orijinali. Komple mora mı boyuyorsun ha sen?
Hı hı.
O şekilde mi yapacağız gerçekten de?
Evet.
Hepsini mor mu yapacaksın? Bu resmi komple mor mu yapacaksın?
Evet.
Hayır, mor olmaz. Mor olmaz. Lütfen hepsini mor yapma.
İzleyin. Arkadaşlar hepsi izleyin, var mı diye bakın.
Hayır hayır, mor olmaması gerekiyor bence.
Mor.
Hayır, olmasın mor. Hepsini boya, hepsini boya, hepsini. O kadar boya işte. Orayı o kadar boya. Sonra başka boyayalım. Olmaz mı? Biraz da ben boyayayım. Ver bak.
Hayır, ben boyayayım.
Tamam.
Koparacaksın.
Fırçayı mı?
Hı hı.
Fırçan kopar mı?
Evet, kopar.
Oo, sen tırnaklarını da boyamışsın.
Bak. Kestim.
Hem kestin hem boyadın mı tırnaklarını? Vay canına, çok güzel olmuş. Olaf'ı ben boyayabilir miyim?
Şuradan su alabilirim. Şuradan su aldım.
Olaf'ı ben boyamak istiyorum. Ben boyayabilir miyim? Elsa'yı ben boyamak istiyorum. Al sen. Al sen bunu boyadın.
Olaf hangi renk?
Bakın.
Unuttum ya.
Ben de unuttum. Aa, sen bunu boyadı arkadaşlar. Şimdi ben de Elsa'yı boyayacağım. Bakalım benim boyadığımı beğeneceksiniz. Yoksa senin boyadığımı beğeneceksiniz.
Hayır, bu hepsi benim.
Hangi renk yapalım?
Bu hepsi benim.
Ben şu renki.
Şimdi sen benim.
Cici Elsa, şu renge boyayacağım ben Elsa'yı.
Ay benim yengem. Orası, hayır.
Bir dakika, burayı ben aldım. Bunu ben boyayacağım ya.
Dökerim ha.
Dökme ha.
Dökerim.
Dökersen çok çirkin olur.
Dökersen çirkin olur değil mi?
Dökersen çirkin olur, bozulur, dökme. Kızarım biraz da sana. Bakın bu renk daha güzel yakışmadı mı? Sence yakıştı mı Ahsen?
Yakıştı da.
Evet ya arkadaşlar, siz ne düşünüyorsunuz? Yakışmadı mı sizce bu renk? Bence çok...
Bir şey söyleyeyim. Benim Elsa kıyafetim vardı isterseniz.
Evet bir şey... Evet, senin Elsa kıyafetin var. Hemen de bize gösterebilir misin şu anda?
Gösterebilirim ama.
Aa, bir tehlike geldi. Aden geldi. Aden. Aden.
İsterseniz gösterebilirim.
Bakayım, Aden kedi izlemiş. Miyav yapsana Aden bize, miyav.
Şunu arkadaşlar şuraya bakın. Delikten bakın.
Delikten bakarsak buradan delikten senin Elsa kıyafetlerin gözüküyor mu?
Bak.
Şu mavi olan şey Ahsen'in Elsa kıyafeti arkadaşlar. Şimdi bakın o.
İsterseniz nasıl açtığımı burayı göstereyim mi? Baba.
Bir dakika babam. Şunu
Bunu şöyle yapıyorum.
senin orada mutfağın var.
Baba, baba.
O yüzden olmaz.
Baba. Bir şey söyleyeyim.
He. Ne oldu baba?
Tutmayın.
Ha?
Tutmayın.
Dur ben boyayacağım ben.
Ama.
Arkadaşlar nasıl boyadım? Aa, sen bakar mısın nasıl olmuş? Bence çok güzel oldu ya.
Mutfağımıza bakın. Ana acı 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 acı.
Bence çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Bence çok güzel oldu. Evet Hasan, diğerini hangi renk yapalım? Arkadaşlar hangi renk yapalım sizce?
Ayağıma vurdum bir tane.
Nereye vurdun ayağını?
Bak.
Aa, ayağını vurmuş Ahsen. Aman aman aman. Telefonu kapatalım hemen şuradakini. Diğerini de boyayalım hemen. Aa, sen nerede kaldın?
Geliyorum ellerimi yıkadım.
Tamam bak şimdi bu tarafını boyadık. Şimdi şu tarafı kaldı, haberin olsun. Ben söyleyeyim sana.
Bir dakika.
Bu üstü hangi renk olsun? Onunla ilgili bir seçim yapmadın.
Yok.
Komple bu renk mi olacak yoksa şu renk yapıyorum ben ama.
Hayır.
Evet, hangisi olacak ki? Bakın. Mor neresi olacak?
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim.
He. Evet, şimdi dinliyorum şimdi seni.
Şu anda Elsa hangi renk olduğunu filmini izleyin. Hangi renk oldu?
Hangi renk olduğunu görmek istiyorsanız diyor.
Yüz yengeydi, senin yengeydi.
Hangisinin rengiydi?
Yüz yenge.
Ha?
Yüz yengeydi.
Yüz rengi mi? Şimdi bunu yaptık ama biz bu kızın saçları bu renk mi acaba? Şu renk mi arkadaşlar? Bu renk olabilir mi? Bu renkte saçlarını yapalım.
Ben de baloncuk çıkarttım bak.
Bir de hani baloncuk?
<laughs> Şaka.
Saçlarını da bu renk yaptım. Bakın buradaki renk biraz da olmuyor da.
Bu renk oldu. Şöyle de şurası. Şöyle. Üstünü de bu renk yapalım.
Ben Elsa şapkası yapıyorum.
Ahsen sence nasıl oldu? Bakar mısın? Arkadaşlar nasıl oldu? Ben beğendim ya. Böyle değil mi diyor Elsa?
Hayır. Yüz rengi değil.
Nasıldı? Yüz rengi yok ki burada. Hangi renk yüz rengi? Mor mu? Pembe mi? Pembe mi? Mor mu? Olaf zaten hangi renkti? Beyazdı değil mi? Evet, o yüzden şu anda harika oldu arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Havuç, havuç, havuç.
Çok güzel oldu. Havucun rengi yok burada. Bu kadar. Kapatıyorum kitabı. Hadi hoşça kal.
Hoşçakalın.